2000'li yıllarla birlikte insanı, tarihi, coğrafyası ve toplumuyla daha da bütünleşen yeni Türkiye, bölgesinde ve dünyada kalıcı barış, refah ve istikrarın tesis edilmesi için çalışıyor. Yeni Türkiye'nin yeni kurumu olan Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı, Avrupa'dan Afrika'ya, Orta Doğu'dan Balkanlara, Amerika'dan Orta Asya'ya kadar Türkiye'nin gönül dilini, barış elini ve dayanışma iradesini dünyanın dört bir yanına ulaştırıyor. Yıl 1961. Türkiye önce Almanya'yla, daha sonra diğer Avrupa ülkeleriyle iş gücü anlaşmaları imzaladı. Anadolu'nun çalışkan insanları sılayı geride bırakarak gurbet yollarına düştü. Sayıları gittikçe artan insanlarımız ilk zamanlar büyük zorluklara göğüs gerdiler. Şimdi ise yurt dışında yaşayan 6 milyondan fazla vatandaşımız eğitimden sanata, ticaretten akademik hayata, politikadan sivil topluma hemen her alanda başarı hikayeleri yazıyor. Türkiye, tarihteki yürüyüşünü birlikte gerçekleştirdiği soydaş ve akraba ülke ve topluluklarla olan ilişkilerini insan odaklı bir anlayıştan hareketle yürütüyor. Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı, ortak medeniyet birikimine sahip olduğumuz ülke ve topluluklarla sosyal, kültürel, bilimsel ve ekonomik ilişkilerin oluşturulması ve sürdürülmesine yönelik çalışmalar gerçekleştiriyor. Türkiye, soydaş ve akraba topluluklarıyla daha fazla yakınlaşıyor, ortak tarih, kültür ve medeniyet bağlarını güçlendiriyor. Uluslararası kaliteye sahip saygın üniversite ve araştırma merkezleriyle, sosyal ve kültürel alanlarda sağladığı imkanlarla Türkiye, her geçen gün bölgesinde bir eğitim üssü haline geliyor. Türkiye'nin uluslararası eğitim markası olan Türkiye Bursları, çağın gereksinimlerine uygun dinamik yapısıyla yüzlerce ülkeden öğrenciye ev sahipliği yapıyor. Türkiye'nin ilim ve irfan kapısı Türkiye Bursları aracılığıyla tüm dünyaya açılıyor.
Başkanlık, ülkemize gelen öğrencilerin Türkiye'de eğitimlerini başarıyla tamamlamaları ve eğitim sonrası ilişkilerin sürdürülmesine yönelik çalışmaları başarıyla yürütüyor. Türkiye, 2000'li yıllarda yakaladığı büyüme trendiyle dünyanın en hızlı gelişen ekonomilerinden birisi olurken, bilgi birikim ve olanaklarını dünyayla paylaşıyor. Son yıllarda sayısını 180'e çıkardığı üniversite ve araştırma merkezleriyle önemli bir eğitim üssüne dönüşen Türkiye, 2010 yılında 20 bin uluslararası öğrenciye ev sahipliği yaparken 2014 yılında 54 bin öğrenciyi misafir ediyor. 2012 yılında uygulamaya konulan Türkiye Bursları, Türkiye'nin yeni uluslararası markası. Sunduğu imkanlarla dünyanın en başarılı öğrencilerini Türkiye'de eğitime davet ediyor, Türkiye mezunlarıyla ülkemiz arasındaki dostluğu pekiştiriyor. Türkiye Bursları hem burs hem de üniversite kabulünü birlikte sağlayan dünyadaki sayılı burs programlarından biri. Burslar 4 kategoride 16 burs programı kapsamında veriliyor. 8 farklı dilde başvuru yapılabilen online sistem sayesinde Kolombiya'dan Filipinlere, Madagaskar'dan İspanya'ya tüm dünyadan başvuru kabul ediliyor. Türkiye'nin sağladığı burslara başvuru sayısı 2011 yılında 8 bin iken 2014 yılında 82 bine çıktı. 2011 yılında 50 ülkeden başvuru alan Türkiye, 2014 yılında 176 ülkeden başvuru aldı. Akademisyen ve uzmanların katılımıyla 95 ülkede yerinde mülakat gerçekleştirildi. Öğrencilerimize uçak bileti, aylık burs, konaklama, sağlık sigortası ve bir yıl Türkçe dil eğitimi sağlıyoruz. Öğrenciler üniversite eğitimlerinin yanı sıra kültürel etkinlikler, staj programları ve uluslararası öğrenci akademisi faaliyetlerinden yararlanarak Türkiye'yi daha iyi tanıyor, sosyal ve mesleki yeteneklerini geliştiriyor. Mezunlarımızı da unutmuyor, ülkelerinde onlarla buluşup kucaklaşıyoruz.
Türkiye demek hoşgörü demek.
Türkiye demek komşuluk demek.
Türkiye demek barış demek.
Türkiye tarih demek.
Türkiye demek kardeşlik demek.
Türkiye demek eğitim demek.
Türkiye demek sanat demek.
Türkiye demek dayanışma demek.
Türkiye demek aile demek.
Türkiye demek bilim demek.
Türkiye demek akrabalık demek. Türkiye demek dostluk demek.
Türkiye demek medeniyet demek.
Türkiye demek şefkat demek.
Türkiye demek güven demek.
Türkiye demek insanlık demek.
Türkiye demek tevazu demek.
Türkiye büyük bir aile demektir.